Hall'ın kodlama ve kod açma kuramı. Stuart Hall tarafından geliştirilen kodlama ve kod çözme teorisi, medya içeriklerinin nasıl oluşturulduğunu, kodlama ve izleyicilerin bu içerikleri nasıl yorumladığını, kod çözme veya kod açma açıklayan bir iletişim kuramıdır. Hall'a göre, bir televizyon programı, film veya reklam, belirli ideolojik ve kültürel mesajlar içerir. Ancak izleyiciler, bu mesajları farklı şekillerde anlayabilir veya yorumlayabilir. Kodlama nedir? Kodlama, medyanın üretilmesi aşamasını ifade eder. Örneğin, bir televizyon dizisi yapılırken senaryo yazarları, yönetmen ve yapımcı, sahneler aracılığıyla belirli mesajları sunmak isteyebilirler. Bu mesajlar şunları içerebilir. Toplumsal cinsiyet rolleri, kadınlar nasıl gösteriliyor, erkekler hangi rollerde? Sınıfsal ilişkiler, zengin-yoksul çatışması nasıl yansıtılıyor? Politik görüşler, dizi veya film hangi siyasi fikre yakın bir söylem üretiyor? Bu süreçte seçilen dekorlar, kostümler, diyaloglar hatta kamera açıları bile belli bir anlam dizgesi oluşturur. Hall, bu dizgeyi kodlama olarak adlandırır, çünkü yapımcılar, fikirlerini sembollerle, söz, görüntü, müzik kodlarlar. Kod çözme nedir? İzleyiciler, kodlanmış mesajları kendi deneyimleri, değerleri ve kültürel arka planlarına göre çözerler. Yani aynı diziyi izleyen iki kişi, tamamen farklı anlamlar çıkarabilir. Hall, üç temel okuma, yani kod çözme biçiminden bahseder. Dominant okuma, izleyici, içeriğin sunmak istediği mesajı büyük ölçüde kabul eder ve anlar. Yani yapımcıların amaçladığı anlamı benimsediği durumdur. Müzakereci okuma, izleyici, içeriğin bazı kısımlarını kabul eder, bazı kısımlarına ise eleştirel yaklaşır. Yani kısmen katılır, kısmen karşı çıkar. Muhalif okuma, izleyici, içeriğin vermek istediği mesajı bütünüyle reddeder ve tamamen farklı bir yorum geliştirir. Örneğin, dizi zenginliğin mutluluk getirdiğini ima ediyorsa, izleyici, hayır, bu tamamen saçma, mutluluk para ile ölçülemez, diye düşünebilir. Örneklerle açıklama. Reklam örneği, bir reklam filminde, ailesini seven her anne, bu deterjanı kullanır, gibi bir mesaj kodlanmış olabilir. Hakim okuma yapan izleyici, bu deterjan gerçekten ailem için en iyisiymiş, diyerek ikna olur. Müzakereci okuma yapan kişi, deterjan belki iyi ama abartıyorlar, yine de deneyeceğim şeklinde kısmi onay verir. Muhalif okuma yapan kişi ise, bu reklam duyguları istismar ediyor, deterjan için böyle bir aile vurgusu gereksiz, diyerek tepki gösterir. Film örneği, bir gençlik filminde sürekli parti, eğlence ve lüks hayat sergilendiğini düşünün.
Kodlama sürecinde yapımcılar belki de gençlerin ilgisini çekmek veya modern hayatı yüceltmek amacıyla bu sahneleri kurgulamış olabilir. Ancak izleyici gençler bunu farklı yorumlayabilir. Bazıları bu yaşam tarzını özenerek ne kadar cool diye düşünürken, bazıları fazla abartılı ve gerçek dışı bulabilir. Kültürel ve kişisel etkenler. Kodlama ve kod çözme sürecinde kültürel arka plan, dil, toplumsal değerler ve kişisel deneyimler çok etkilidir. Örneğin, bir diziyi farklı ülkelerden insanlar izlediğinde, kendi kültürlerine göre farklı anlamlar çıkarmaları olağandır. Aynı şekilde aile yapısı, ekonomik durum veya yaşta mesajların yorumunu değiştirir. Neden önemli? Hall'ın teorisi bize şunu söyler: medya içerikleri pasif şekilde tüketilen metinler değildir, izleyici aktif bir katılımcıdır. Üretilen mesajları olduğu gibi almak zorunda değildir. İnsanlar, kendi bakış açılarıyla medya içeriklerine farklı anlamlar yükleyebilir. İletişim sürecinin tek yönlü olmadığına, çok yönlü, interaktif bir süreç olduğuna işaret eder. Ayrıca bu teori, gençlerin medya içeriklerini eleştirel bir gözle değerlendirmelerine yardımcı olur. Örneğin, bir üniversite öğrencisi, izlediği dizide hangi mesajların kodlandığını ve kendisinin bu mesajları nasıl kod çözdüğünü sorgulayarak medya okuryazarlığı becerisini geliştirebilir. Sonuç olarak Hall'ın kodlama ve kod çözme teorisi, medyanın hem üretim hem de tüketim aşamalarındaki anlam oluşumunu analiz eder. Yapımcılar, belirli bir mesajı vermek üzere içerik üretse de izleyiciler, o mesajı farklı biçimlerde yorumlayabilir. Bu bakış açısı, herkes aynı programı izliyor ama neden farklı tepkiler veriyor sorusuna yanıt getirir. Üniversite öğrencileri olarak bu teoriyi bilirseniz, izlediğiniz film, dizi veya reklamları sadece eğlence gözüyle değil, bu içerikte ne tür fikirler kodlanmış ve ben nasıl anlamlandırıyorum diye bakarak daha bilinçli bir tüketici haline gelebilirsiniz. Hipodermik şırınga kuramı. Hipodermik şırınga teorisi ya da sihirli mermi teorisi, kitle iletişim araçlarının, özellikle radyo, gazete, televizyon gibi ana akım medya izleyicileri veya dinleyicileri, tıpkı bir şırıngayla ilaç enjekte eder gibi, doğrudan ve güçlü bir etkiyle yönlendirdiğini ileri süren erken dönem bir iletişim kuramıdır. Teorinin tarihsel bağlamı. Bu teori, 1920'lerde ortaya atılmıştır. O dönemde radyo yeni bir icat olarak büyük kitlelere ulaşmaya başlamış, propaganda ve reklamcılık önem kazanmıştı. Özellikle I ve II. Dünya Savaşı sırasında hükümetlerin propaganda yayınlarıyla toplumları etkilediği görülünce, birçok araştırmacı medyanın insanların düşüncelerini ve davranışlarını neredeyse hipnoz edercesine değiştirebileceğini düşünmeye başladı.
Bir ünlü örnek, 1938 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde Orson Welles'in Dünyalar Savaşı, The War of the Worlds adlı radyo tiyatrosunu yayınlamasıdır. Yayının içeriği, uzaylıların dünyayı istila ettiğine dair bir kurguydu. Bazı dinleyiciler bunun bir oyun olduğunu anlamayıp panik havasına kapıldılar. Bu olay, medya gerçekten insanları panikletebilecek kadar güçlü olabilir mi tartışmasını alevlendirdi. Teorinin temel varsayımları. Pasif kitle, teoriye göre, medya mesajları, alıcı konumdaki kitleye doğrudan enjekte edilir ve insanlar bu mesajlara pek direnç göstermez. İzleyici veya dinleyici, mesajları sorgulamadan kabul eder. Güçlü etki, medya, istediği mesajı topluma kolayca aktarır ve insanları istenen yönde düşünmeye, hatta eyleme sevk eder. Örneğin, bir propaganda söylemiyle toplumun büyük bir kesimini ikna etmek mümkündür. Tek yönlü iletişim, kitle iletişimi, sadece medya tarafından verilir, insanlar buna karşılık veremez veya etkileşimde bulunamaz. Televizyon, radyo ve gazete gibi araçlar tek taraflı mesaj aktarır, kitleler de bunları içine çeker. Örnekler ve uygulamalar. Savaş dönemi propagandası, 2. Dünya Savaşı sırasında, radyo ve afişler aracılığıyla halkın orduya destek vermesi veya belirli siyasi düşünceleri benimsemesi için yoğun propaganda yapılıyordu. Hipodermik şırınga teorisi, bu dönemde medyanın insanları hızlıca etkileyebileceği düşüncesini güçlendirdi. Reklamcılık, bu ürünü alırsan mutlu olacaksın mesajını defalarca tekrar etmek, izleyicilerin gerçekten o ürüne ihtiyaç duyacağına inanmasını sağlayabilir mi? Teoriye göre, reklamlar mesajlarını doğrudan zihnimize enjekte edebilecek güce sahiptir. Hipodermik şırınga teorisi, günümüz iletişim araştırmaları tarafından fazlasıyla basit ve abartılı bir model olmakla eleştirilir. Çünkü insanlar gerçekte pasif değildir, medyadan gelen mesajları sorgulayabilir, farklı yorumlar yapabilir. Ayrıca medya etkisi, kişiden kişiye, kültürden kültüre ve zamandan zamana değişir. Araştırmacılar, 1940'lardan sonra yaptıkları çalışmalarla, insanların medya mesajlarını süzgeçten geçirdiğini ve her mesajı sorgusuzca kabul etmediğini tespit ettiler. Bu nedenle hipodermik şırınga, artık tarihsel değeri olan ama geçerliliği çok zayıf bir teori olarak görülür. Günümüzdeki yansımalar. Sosyal medya çağında bile, zaman zaman hipodermik şırınga tarzı düşünceler görülebilir. Özellikle sahte haberler, fake news yayıldığında herkes hemen inanıyor gibi yorumlar, bu teoriye benzer bir mantık taşır. Ancak insanların belli bir oranda eleştirel düşünme kapasitesi veya doğrulama imkanı olduğu için tamamen pasif alıcı olduklarını söylemek zorlaşır.
Öte yandan, bazı acil durumlarda, örneğin salgın hastalık, doğal afet veya terör saldırısı anında, medyada yayılan mesajların hızlıca paniğe sebep olabileceği görülür. Ancak bu durumlar bile incelendiğinde, herkesin paniğe kapılmadığı, bireylerin farklı tepkiler verdiği anlaşılır. Sonuç olarak hipodermik şırınga teorisi, kitle iletişim araçlarının insanları neredeyse robot gibi etkileyeceği fikrini savunan en erken kuramlardandır. Tarihsel olarak medyanın gücünü anlamak için önemli bir adım olsa da, günümüz iletişim araştırmaları, bu görüşün aşırı basitleştirici olduğunu göstermiştir. İnsanlar pasif alıcılar değil, aktif yorumcular ve seçicilerdir. Üniversite öğrencileri olarak, medyada duyduğunuz her bilgiyi sorgulamak, farklı kaynaklardan teyit etmek, bu teorinin abartılı yönünü aşmanızı sağlar. Dolayısıyla, hipodermik şırınga bakışını bilmek, tarihte medyanın nasıl algılandığını gösterir ama günümüzde çok daha karmaşık bir etkileşim olduğunu da unutmamalısınız. İki aşamalı akış kuramı. Bu kuram, kitle iletişim araçlarından gelen mesajların topluma doğrudan değil, iki basamaklı bir süreçte yayıldığını öne süren bir iletişim kuramıdır. Bu teori, Paul F. Lazarsfeld, Bernard Berelson ve Hazel Goudet adlı araştırmacıların 1940 Amerika Birleşik Devletleri başkanlık seçimleri sürecinde yaptıkları çalışmalar sonucu ortaya çıkmıştır. Kuramın ana fikri. Birinci aşama, medya içerikleri ilk olarak kanaat önderi, opinion leader denilen kişilere ulaşır. Bu kanaat önderleri, medyayı aktif takip eden, bilgiyi süzgeçten geçiren ve çevresi tarafından güvenilir görülen bireylerdir. İkinci aşama, kanaat önderleri, edindikleri bilgi veya fikirleri kendi sosyal çevrelerine, arkadaşları, aileleri, iş arkadaşları aktarır. Toplumun geri kalanı, medya mesajlarını doğrudan almak yerine, bu güvenilir kişilerin yorumları aracılığıyla benimser veya reddeder. Örneklerle açıklama. Sosyal medya influencerları, günümüzde opinion leader kavramını en somut şekilde sosyal medya fenomenlerinde görebiliriz. Bir YouTuber veya Instagram fenomeni, yeni bir teknolojik ürün hakkında fikir beyan ettiğinde, takipçileri bu kişiyle özdeşleştiği için ürünü denemeye daha yatkın hale gelir. Burada marka reklamını doğrudan görüyor olsanız bile, asıl ikna unsuru, influencer'in tavsiyesidir. Sınıf arkadaşı etkisi, üniversitede yeni çıkan bir kitabı ya da filmi ilk fark eden kişi, kitaplarla veya filmlerle ilgili yorum yapma konusunda otorite gibi görülüyorsa, onun önerdiği eseri diğer arkadaşlar da merak eder. Böylece kitap, sınıfta popüler hale gelir. Aslında kitabın reklamı veya tanıtımı medyada yapılmış olsa da, sınıfta asıl tetikleyici güç, o öncü öğrencinin tavsiyesidir.
Toplumsal hareketler, sivil toplum örgütleri, kanaat önderi olarak gördükleri yerel liderleri, muhtar, öğretmen, ünlü kişi kazanarak mesajlarını daha geniş kitlelere ulaştırabilir. Eğer bu kişileri ikna edebilirlerse, onların etrafındaki insanları etkilemek daha kolay olur. Kuramın önemi. İki aşamalı akış kuramı, hipodermik şırınga teorisi gibi tek yönlü ve güçlü medya etkisi varsayımını zayıflatmıştır. Lazarsfeld ve arkadaşları, seçim döneminde seçmenlerin oylarını belirlerken, partinin radyo programından çok, güvendikleri bir komşu veya arkadaşın ne dediğine baktıklarını gözlemlemiştir. Bu kuram, insanların medya mesajlarını mutlaka olduğu gibi almadığını, sosyal çevrenin ve güvenilir kaynakların yorumlarının büyük rol oynadığını ortaya koyar. Yani bir haber kanalı bir politikacıyı övse bile, kişi kendisine yakın hissettiği kanaat önderi o politikacıya karşı çıkıyorsa, haber kanalının etkisi zayıflayabilir. Eleştiriler ve geliştirmeler. Zamanla iletişim araştırmacıları, iki aşamalı yerine bazen çok aşamalı, multistep flow, bir akış olabileceğini öne sürdü. Çünkü günümüzde mesajlar yalnızca kanaat önderlerinden değil, farklı düzeylerde uzmanlardan, sosyal medya platformlarından ve çeşitli çevrelerden geçerek yayılabilir. Yine de iki aşamalı bakış açısı, kanaat önderlerinin önemini vurgulamasıyla hala geçerliliğini korur. Özellikle sosyal medya çağında bir konuyu trend haline getiren çoğu zaman ünlü hesaplar veya güvenilir uzman profilleridir. Kitle, bu hesapların yönlendirmesiyle belirli konulara ilgi duyar veya kampanyalara katılır. Günlük hayatta gözlem. Üniversite düzeyinde düşünürsek, bir kulübün etkinliğine katılmayı düşünmüyorsanız bile, çok sevdiğiniz bir arkadaşınız, bu etkinlik çok eğlenceli olacak, gelmelisin, dediğinde fikriniz değişebilir. Bu arkadaşınız, sizin için kanaat önderi rolünü üstlenir. Siz medyadaki duyuruyu veya okul panosundaki afişi görmüş olsanız bile, asıl ikna edici unsur yakınınızdaki güvenilir kişidir. İki aşamalı akış kuramı, kitle iletişim mesajlarının topluma doğrudan enjekte edilmediğini, önce belli kanaat önderleri tarafından yorumlanıp sonrasında diğer kişilere aktarıldığını söyler. Üniversite öğrencisi olarak bu kuramı bilmeniz, çevrenizdeki nüfuzlu kişilerin hangi yollarla fikirlerinizi etkilediğini anlamanıza yardımcı olur. Aynı zamanda, sosyal medyada takip ettiğiniz influencerların satın alma kararlarınızı veya düşüncelerinizi nasıl yönlendirdiğini fark etmenizi sağlar. Bu farkındalık, medya mesajlarına karşı daha eleştirel ve bilinçli yaklaşmanıza olanak tanır. İkna kuramları. İkna, bir kişinin ya da grubun düşünce, duygu, tutum veya davranışlarını değiştirmek amacıyla iletişim stratejileri kullanma sürecidir.
İkna kuramları, iletişim biliminde insanların nasıl etkilendiğini, hangi mesajların ve hangi yolların daha etkili olduğunu anlamaya çalışır. Hem gündelik hayatta, arkadaşınızı bir konuda ikna etmek, hem de profesyonel alanlarda, reklamcılık, siyasal kampanyalar, halkla ilişkiler, ikna temel bir yer tutar. Temel ikna yaklaşımları. Mantıksal, logos ve duygusal ikna. Mantıksal ikna, mantıksal argümanlar, istatistikler, kanıtlar ve nesnel veriler kullanılır. Örneğin, bu enerji içeceği %20 daha az şeker içeriyor, dolayısıyla daha sağlıklı gibi bir açıklama. Duygusal ikna, kişinin duygularına hitap eden hikayeler, görseller veya söylemlerle ikna edilir. Örneğin, bir yardım kampanyasında aç çocukların görüntüsünü göstererek izleyicinin merhamet duygusunu tetiklemek. Kaynak güvenirliği, etos ikna sürecinde, mesajın kim tarafından iletildiği çok önemlidir. Kaynak, konuşmacı, marka, influencer, güvenilir ve alanında uzman görünürse ikna etme olasılığı artar. Örneğin, bir diş macunu reklamında diş hekimlerinin tavsiye etmesi, marka güvenilirliğini yükseltir. Karşılaştırma ve kıyaslama, reklamlar veya propaganda, bazen rakip ürünlerle kıyaslama yaparak, bizim ürünümüz şu yönden daha iyi mesajı verebilir. Tüketiciler, seçenekler arasında farkı net görünce ikna olmaya daha açıktır. Tekrarlama ve maruz kalma etkisi, aynı mesajı tekrar tekrar görmek veya duymak, insanların zihninde o mesajın kalıcılığını artırır. Maruz kalma etkisi, mere exposure effect, bir şeyi sıkça görmenin onu daha çok benimseme eğilimi doğurduğunu söyler. Reklamların kısa sürelerde defalarca yayınlanmasının nedeni budur. Öne çıkan ikna kuramları. Elçilendirme, Richard Petty ve John Cacioppo tarafından geliştirilen bu kuram, ikna sürecinde iki yol olduğunu söyler. Merkezi yol, kişi, konuyu derinlemesine düşünür, argümanları inceler ve mantıklı değerlendirir. Eğer konu önemlidir ve kişi mesajı dikkatle analiz ediyorsa, ikna bu yoldan gerçekleşir. Çevresel yol, kişi konuya pek ilgi duymaz veya ayrıntıları inceleyecek zamanı yoktur. Bu durumda, uzman görüşü, ünlü birinin onayı veya duygusal çağrışımlar gibi yüzeysel ipuçları devreye girer. Bilişsel uyum teorileri, Leon Festinger'in bilişsel çelişki kuramı veya Heider'in denge kuramı gibi yaklaşımlar, insanların tutarsızlık ve gerilimden kaçınma eğilimi olduğunu söyler. İkna edici mesaj, kişinin mevcut inançlarıyla çelişki yarattığında, kişi bu çelişkiyi azaltmak için kendi inancını veya davranışını değiştirebilir. Sosyal kanıt, insanlar, başkaları da böyle yapıyorsa ben de yapmalıyım mantığıyla hareket edebilir.
Özellikle belirsiz durumlarda veya yeni bir ürünü denerken, en çok satılan veya en popüler seçim etiketi ikna edici bir rol oynar. Günlük hayattan ikna örnekleri. Arkadaş ikna etme, bir arkadaşınızı akşam sinemaya gitmeye ikna etmek için önce mantıksal yol, film hakkında olumlu eleştiriler, uygun bilet fiyatları kullanabilirsiniz. Arkadaşınız hala kararsızsa, duygusal yolu, çok sevdiği oyuncu başrolde, birlikte kaliteli zaman geçireceksiniz, deneyebilirsiniz. Eğer siz onun güvenini kazanmış, film seçimlerinde başarılı bulunmuş birisiyseniz, arkadaşım bu filmi seçtiyse kesin güzeldir düşüncesi devreye girebilir, kaynak güvenirliği. Sosyal medya ve influencerlar, bir influencer, bu ayakkabı modeli inanılmaz rahat dediğinde, takipçileri ayakkabıyı almaya yönelebilir. Burada influencer'ın güvenirliği, popülerliği ve benzer ürünlerle kıyaslaması rol oynar. Ayrıca on binlerce beğeni ve yorum, sosyal kanıt etkisi yapar. Reklam kampanyaları, markalar, kısa süreli kampanyalarla tüketicilere fırsatı kaçırma mesajı vererek zaman baskısı yaratır. O az bulunurluk, scarcity ilkesidir ve ikna üzerinde güçlü bir etkisi vardır. İnsanlar az bulunan veya sınırlı süreli şeylere daha fazla değer atfeder. Dikkat edilmesi gerekenler. Etik sorunlar, ikna, manipülasyona dönüşebilir. Gerçek bilgi yerine yanıltıcı, abartılı veya korku temelli mesajlar vermek, insanların özgür iradelerini zayıflatır. Bu nedenle ikna çalışmalarında dürüstlük ve saydamlık önemlidir. Hedef kitle analizi, her mesaj, herkesi aynı biçimde ikna etmez. Yaş, kültür, eğitim seviyesi, ilgi alanları gibi faktörler, hangi ikna stratejisinin işe yarayacağını belirler. Bir üniversite öğrencisini ikna etmekle emekli birini ikna etmek arasında farklar olabilir. İkna becerilerini geliştirmek. Dinlemek ve anlamak, karşınızdaki kişinin endişelerini, isteklerini veya beklentilerini öğrenmeden ikna girişiminde bulunmak zordur. Net ve tutarlı argüman sunmak, konuyu mantıklı ve anlaşılır şekilde anlatmak, gereksiz detaylardan kaçınmak önemlidir. Duygusal unsuru da ihmal etmemek, insanlar sadece mantıkla değil, duygularıyla da karar verirler. İkisinin dengeli kullanımı genellikle daha başarılı olur. Güven inşa etmek, sözünüze ve davranışlarınıza güven duyulması, söylediklerinizin daha etkili olmasını sağlar. İkna kuramları, iletişimin en temel işlevlerinden biri olan, başkalarını etkileme sürecini inceler. Hem mantık hem de duygu faktörünün önemi, kaynak güvenirliğinin belirleyici olması, tekrarlama ve sosyal kanıt gibi yöntemlerin etkililiği bu alanda sıkça vurgulanır.
Üniversite öğrencileri olarak, ikna kavramını öğrendiğinizde sadece başkalarını etkilemekle kalmaz, aynı zamanda kendi düşüncelerinizi nasıl savunacağınızı ve dış etkilere karşı nasıl daha dirençli olacağınızı da öğrenebilirsiniz. Örneğin, bir arkadaşınızın ısrarla sunduğu fikri körü körüne kabul etmek yerine, hangi ikna yöntemlerini kullandığını fark edebilir, mantıklı ve duygusal yanlarını tartıp kendi kararınızı daha bilinçli verebilirsiniz. Genel değerlendirme. Hall'ın kodlama ve kod çözme kuramı, medya içeriklerinin belirli mesajları kodladığını, izleyicilerin ise bu mesajları kendi kültürel ve kişisel bağlamlarında kod çözdüğünü açıklar. Hipodermik şırınga kuramı, medyanın insanları doğrudan ve güçlü bir şekilde etkilediği, onları adeta enjekte ederek yönlendirdiği yaklaşımını savunur, ancak günümüzde fazla basit bulunur. İki aşamalı akış kuramı, mesajların önce kanaat önderlerine, ardından onların etkisiyle çevrelerine yayıldığını belirtir. İkna kuramları, insanların düşünce ve davranışlarını değiştirmek için hangi stratejilerin etkili olduğunu, mantık ve duygu unsurlarının, kaynağının güvenilirliğinin ve tekrar gibi tekniklerin önemini inceler.